İntikam almanın sonu yoktur. Bir yumruk, karşıdan gelecek başka bir yumruk üretir. Bir kötülük, bir başka kötülüğü doğurur. Nesiller boyu devam eden aile kavgaları giderek daha fazla yara açar ve daha fazla acıya neden olur.
Her gün reklamlar alanımıza öylesine pervasızca giriyor ki neredeyse kafamızın içinde yaşıyor gibiler. Günümüzde herkes bizi kendilerine oy vermeye, ürünlerini satın almaya, işletmelerine yatırım yapmaya ikna etmeye çalışıyor.
Doğru reklam kazandırır. Reklamlarınız için doğru adres.
Kriz döneminin ardından normal bir yaşantıya devam etme zamanı geldiğinde buna genellikle büyük beklentilerle yaklaşırız. Ancak günlük yaşamın yeni gerçekliğiyle yüzleştiğimizde zorluklar ve hayal kırıklıkları cesaretimizi kırabilir. Ama bu aynı zamanda yaşamı daha önce hayal bile edemeyeceğimiz şekillerde sürdürmemize fırsatlar da sağlar. Yeni ve farklı bir yaşam sürme fikrine açık mısınız?
Sosyal medya aracılığıyla olan iletişim öyle bir şey ki, diğer insanlarla bir aradayken asla yapmayacağımız şeyleri yapmamıza olanak sağlıyor ve bizi bunları yapmaya istekli hale getiriyor.